Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Tabii ki de iyi takipçilerim kanalıma abone olacağını düşünüyorum. Eğlenceli içerikler yayınlayacağıma da söz veriyorum. Evet arkadaşlar. Giriyoruz Allah'ın izniyle PK XD'ye. Kardeşim ne oluyor? <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar. Wow. Oraleti muzlu. Bugün bunu yapıyoruz. Bunu yapıyoruz dediğimde bunları açıyoruz arkadaşlar. Özür diliyorum ama şu an yapamayacağım bro. Bro. Ha, evet arkadaşlar, açıyoruz. Çilek ayıcık çıktı. Yaygın. Zaten hepsi yaygın. Bunu okumama gerek yok. Arkadaşlar, ses kalitem kötü olabilir çünkü mikrofonum yok. Bunun için özür dilerim. Ama yakın zamanda ailem eğer izin verirse mikrofon alacağım. Yine çilek ayıcık çıktı. Galiba çilek diyor. Çilek ayıcı. Aa, az kalsın alıyordum. 30 elmasım çöpe gidiyordu. Aslında çöp de değil. Tamamdır. Vanilya ayıcık. Arkadaşlar, eğer bir daha çilek ayıcığı çıkarsa... Arkadaşlar, burada ilk takipçime bu ayıcıklardan eğer çilek ayıcık binek olursa onu vereceğim. Aç. Oo. Aa. Fıstıklı veya çilekli çıkmasını istiyorum şu an. Sanki dondurma istiyorum. Yes, çilek. Orada bir tane tavşan mı var? Neyse. Senin adını ne koyalım? Arkadaşlar, siz ilk takipçilerim olduğunuz için ve bu çok güzel bir şey. Çilek ayıcık, çilek ayıcık, çilek ayıcık, çikolata ayıcık, vanilya ayıcık. Bir sürü ayıcık. <laughs> Düşünsene, Work of Fire ayıcığı çıkıyormuş dondurma <laughs> ayıcıkları. Neyse arkadaşlar, bu arada çok güzel olurdu. Şimdi Arkadaşlar. Bunları ben binek yapacağım ve ilk aboneme vereceğim. Bu birkaç gün sürebilir. Hatta ben bunu spora koyayım. Spora <laughs> koyayım yalnız arkadaşlar. Evet. Gerçekten çok güzel Türkçem vardır. Kimse karışmasın kardeşim. Arkadaşlar şöyle bir şey yapayım. İlk takipçime böyle daha en iyi hayvanımı vereceğim. Yani Nuru'yu. Hadi bakalım. Abone olmayın da gelin. Arkadaşlar ama benim için böyle abone olmanız hiç önemli değil. Benim için içeriklerimi severek abone olmanız daha önemli. Antrenman... Arkadaşlar çilek ayıcık böyle bir şey. Böyle bir şey yalnız. Ama harbiden bir şey yani. Girmeyeceğiz buraya. Evet arkadaşlar o antrenman... Pardon bu arada ses gittiği için bir anda. O antrenmandayken ben ne yapacağım? Başka bir çilek ayıcık alacağım. Bunu ikinci aboneme vereceğim. Zaten Nuru cepte, birinci abonemde. Yasaklanacağım. Arkadaşlar dur şunların yazışmasına bakacağım bir. Ne yapacağım, yasaklanacağım. O siz ne yaşıyorsunuz ya? Oğlum. Neyse. Admin bunu yasaklama. Evet arkadaşlar. Size ben de evimi göstereyim. Sonra video bitsin. Ben size demiştim ama sonraki videomda bu ayıcıkları açacağım diye. Buna kapak fotoğrafı da ekleyeceğim. Yani kararlıyım ya. Oh. Evet arkadaşlar hepinize bay bay. Bu aralar 5-10 dakikalıklar videolar yapacağım. Çünkü izleyiciler hemen sıkılıyor. Bye.